Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhu'l Gayb, Alemlerin Kapısı. Nefsin iki halinin açıklanmasına dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Nefs için iki hal mevcuttur. Bir üçüncüsü yoktur. Afiyet ve bela hali. Onda bela halinde umutsuzluk, şikayet, öfke, itiraz ve Hak Azze ve Celle'ye suç isnadı mevcuttur. Sabretmek, rıza göstermek veya muvafakat etmek yoktur. Aksine sû-i edep, Hakk'a ortak koşmak, sebeplere yapışmak ve küfür vardır. Afiyet halinde ise açgözlülük, nimeti hafif görme, şehvet ve hazlara tabi olma mevcuttur. Şehvetine her teslim olduğunda o diğerini talep eder. Yanında bulunan yiyecek, içecek ve giyeceklerini, zevcesini, oturduğu yeri ve binek hayvanını beğenmez. Bu nimetlerden her birine bir ayıp veya kusur görür. Onun nasibi olmadığı halde daha iyisini ve daha üstününü talep eder. Kısmetinden yüz çevirir, sapkın işler yapar. Uzun yorgunluklar içinde hem dünyada ve hem de ukubada bir gayesi ve sonucu olmayan helak edici şeylere dalar. Nitekim şöyle söylenir: En kötü cezalandırma nasibi olmayan şeyi talep etmektir. O belaya düştüğünde onun ortadan kaldırılmasından başka bir şey temenni etmez. Her türlü nimeti, şehvet ve hazzı unutur ve belanın izalesinden başka bir şey istemez. Ondan kurtulduğu zaman ise açgözlü olduğu, nimeti küçümsediği ve Rabbine itaatten yüz çevirdiği o hafif meşrep, günahlara düşkün haline geri döner. İçine düşmüş olduğu sıkıntı ve belaların hepsini unutur. Oysa tüm bu zorluklardan kasıt, bu günahlardan onu alıkoymak suretiyle geleceğini ihya etmek, rezillikten kurtarmaktı. Bu hususta afiyet ve nimet ona iyi gelmedi. Aksine onu bela ve kötülükte tuttu. Şayet belalar ortadan kaldırıldığında edebi güzelleştirerek, itaat ve şükrünü artırarak taksim olunana razı olmuş olsaydı, dünyası ve ahireti için daha hayırlı olurdu. Allah Azze ve Celle'nin tevfiki ve hoş muamelesiyle nimet, afiyet ve rızada artış olurdu.
Kim dünyada ve ahirette selamet istiyorsa onun sabredip rıza göstererek halka şikayeti terk etmesi, ihtiyaçlarını Rabbi Azze ve Celle'ye havale etmesi, mahlukata, hevasına ve iradesine değil, yalnız ona itaat etmesi, mutluluğu sadece ondan beklemesi ve rahmetine payan olmayan Kerim Rabbi ile sohbetine devam etmesi gerekir. Çünkü O, ondan başka bütün mahlukattan daha hayırlıdır. Onun mahrum etmesi bağıştır, cezası nimettir, belası devadır, vaadi nakittir, sözü fiildir ve isteği halidir. Onun buyruğu ve emri şöyledir. Bir şeyin olmasını istediğinde ona sadece ol der ve o şey hemen oluverir. Kur'an Yasin Suresi 82. Onun her fiili güzeldir, hikmetlidir ve faydalıdır. Fakat o, maslahatların ilmini kullarından saklamıştır. Bu bilgiyle tek başına hareket eder. Güzel ve makbul olan rıza ve teslimiyettir. Emirleri yerine getirmek ve yasaklardan kaçınmak suretiyle ubudiyetle meşgul olmalı, savaşmaksızın kaderine teslim olmalı, rububiyetle meşgul olmaktan ki o kadir kılmanın illetidir, kaçınmalıdır. Niçin, nasıl, ne zaman gibi soruları sormamalıdır. Bu mana İbn Abbas radıyallahu anh'ın bir hadisesine dayanır. İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet olundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin terkisindeyken bana buyurdular ki, Ey oğul, Allah'ı koru ki o da seni korusun. Allah'ı korursan onu önünde bulursun. İstediğinde Allah'tan iste. Yardım dilediğinde Allah'tan yardım dile. Kalem olmuş ve olmakta olanı yazmıştır. Kullar senin menfaatin için çabalasalar şayet Allah'ın bu konuda hükmü olumlu değilse bu şey tahakkuk etmez. Ya da sana zarar vermek için didinseler yine onun olumsuz bir hükmü olmadan bunu gerçekleştiremezler. Allah'a sıdk ve yakin ile muamele etmeye gücün yeterse bunu yap. Gücün yetmiyorsa kerih gördüğün şeye sabretmende çok hayır vardır.
Ferahlık kederle, kolaylık zorlukla geldiği gibi yardım da sabırla gelir. Her müminin bu hadisi şiar edinmesi, onu kalbine ayna olarak tutup giyinip yenilenmesi ve bütün harekat ve sekenatında onunla amel etmesi gerekir ki dünya ve ahirette salim olsun ve Allah Azze ve Celle'nin rahmetiyle her ikisinde izzet bulsun. Allah Teala'dan başkasından bir şey istemenin yerilmesi hakkında. Allah'ın sırrını takdis ettiği kişi buyurdu. İnsanlardan bir şey isteyenler, Allah Azze ve Celle'yi tanımayan, yakini, marifeti ve imanı zayıf, sabrı az olan kimselerdir. İffetinden dolayı istemekten kaçınan ise Allah Azze ve Celle'ye dair ilmi çok, yakini ve imanı kuvvetli, Rabbi Azze ve Celle'yi tanıması ve ondan haya etmesi her gün ve her an artırılan kimsedir.